Planımın başarısız olmasına izin veremem. Alişa'yı tehdit edip ikna ettiğimden emin olmam gerek.
Alişa. Alişa. Şş, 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 şş. Tamam. Benim Guddan Alişa. Korkma lütfen. Alişa. Ben senin yanındayım canım. Dinle beni, tamam mı? Lütfen bana kimin seni bir şeyler yapmaya zorladığını söyle hemen, ne olur. Benden korkmana gerek yok canım, tamam mı? Ben senin annenim. Sana zarar gelmesine asla izin vermem. Kimin seni zorladığını söyle. Başka bir şey istemiyorum. Fazla zamanım yok zaten. Alişa, lütfen anlat artık, ne olur çabuk söyle. Bak ne gerekiyorsa yapacağım ve seni bu beladan kurtaracağım canım. Ama hemen söylemen lazım. Kim olduğunu bilmem gerekiyor Alişa. Ne olur anlat artık. Başının belaya girmesini istemiyorum. Bir şeyler söyle bana.
Guddan şu anda Alişa'nın odasında.
Guddan, bir şey yok. Lütfen odamı terk et. Git.
Neden hiçbir şey duyamıyorum?
Alişa, güven bana ne olur. Endişe etmene gerek yok canım. Bak, için rahat olsun. Bana anlatabilirsin. Ben sana yardım edeceğim. Benden bir şey sakladığını biliyorum. Ne olur anlat artık, ne olur. Söylemezsen nasıl yardım edebilirim, söyler misin?
Alişa işleri benim için kötüleştiriyor mu?
Tanrım, aklını mı kaçırdın sen? Guddan neden her seferinde seni küçük düşürmek için beni zorluyorsun? Sana ve Bay Şef'e zarar vereceğim. Asla vazgeçmeyeceğim. Hemen odamı terk et.
Lütfen bana bilmek istediğim şeyi söyler misin artık?
Neden anlamıyorsun? Anlamıyorsun değil mi? Dinlemiyorsun.
Sen ne yapıyorsun Alişa?
Çık dışarı.
Söyler misin?
Seni görmek için rol yaptım. Beni aptal mı sanıyorsun? Ben aptal değilim Guddan. Senin için dünyalara değerim. Kafamın arkasında gözlerim var. Her şeyi görebiliyorum. Senin göremediğin şeyler de dahil. İnsafıma kalmış durumdasın. Anladın mı? Anlamayacağını biliyordum. Sen bir aptalsın. Hemen odamı terk et, hemen. Yoksa seni dışarı atarım. Bir daha kapıyı çalmadan girme, tamam mı? Bir daha sakın kapıyı çalmadan girme Guddan. Tamam mı? Git şimdi. Git.
Haklısın tabii. Sen aptal değilsin Alişa, ben aptalım. Bu yüzden her seferinde sana yardım etmeye çalışıyorum, öyle değil mi? Seni rahatsız etmeyi bırakacağım artık. Sen hiç değişmeyeceksin. Ne istiyorsan onu yap.
Affet beni Guddan. İstesem de sana gerçeği söyleyemedim. Sana nasıl bir şey söyleyebilirdim ki? Vikrant'ın beni izlediğini biliyorum. O kurnaz bir adam. Ondan hiçbir şey saklayamam.
Ne oluyor öğrenmem lazım. Alişa bana kazık mı atıyor? Ne iş çeviriyor arkamdan?
Alişa bana bir şeyler anlatmaya çalışıyordu. Zeki görünmeye çalışırsam bu bana pahalıya patlayacak. Kafamın arkasında gözlerim var. Bana bir şey anlatmaya çalışıyordu. Ama ne olabilir? Suçlu Alişa'yı izliyor. Bir insan nasıl bu kadar alçalabilir anlayamıyorum. O yüzden Alişa bana bir şey söyleyemedi. Ne olursa olsun kim olduğunu bulacağım. Seni yalnız bırakmayacağım Alişa, merak etme. Seni o adamdan kurtaracağım.
Şimdi beni iyi dinle. Sana sakın akıllı davranma demedim mi? Söylesene, Guddan neden buradaydı?
O, o sadece bir şey yapmamamı istiyordu benden.
<laughs> Gecenin bir yarısında elinde bir fenerle buraya geldi ve bir ricada mı bulundu? Öyle mi söylüyorsun?
Gerçekten doğruyu söylüyorum. Ona hiçbir şey söylemedim. İstersen kaydı kontrol edebilirsin. Beni izlemiyor musun? Neden ona bir şey söyleyeyim?
Bu doğru. Güzel. Sana inanıyorum. Mutlu musun? Bir konuda dikkatli olmanı istiyorum. Sakın beni aptal yerine koyma. Ben senin en kötü kabusunum. Guddan'a bir şey söylemeye kalkarsan sana neler yapacağımı hayal bile edemezsin. Umarım beni duyuyor ve anlıyorsundur. İyi geceler.
Akşat, Alişa bana o kişinin kim olduğunu söylemek istedi ama söyleyemedi. Suçlu gerçekten çok kurnaz Akşat. Çok sinsi. Biliyor musun Akşat, Alişa bana sürekli izlendiğinin sinyalini vermeye çalıştı. Alişa kapana kısıldı Akşat, anlamıyor musun? Çaresiz bir durumda. Bana o kişinin adını söyleyemedi. Nereden bulacağım ben şimdi?
Guddan, söylediklerini inkar etmiyorum. Sorumluluklarımın farkındayım. Kimsenin Alişa'ya zarar vermesine izin vermeyeceğim ama sorunların kaynağı Alişa. Ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Anlıyor musun beni? Hayır Guddan. Alişa'ya tamamen güvenemem. Hatalarımı tekrarlamak istemiyorum. Tedbirli olmalıyım. Bunun için ne yapmam gerekiyorsa onu yapacağım.
Akşat anlıyorum. Sen tedbirliysen ben de içgüdüselim. Bizi ayakta tutan şeyin bu olduğunu biliyorum Akşat. Ama bana yardım etmeni istiyorum Akşat, lütfen. Bu bulmacayı tek başıma çözemeyeceğimin farkındayım. Yardım et bana. Lütfen yanımda olmana ihtiyacım var. Sensiz bunu yapabileceğimi sanmıyorum.
Guddan, yalnız olmadığını biliyorsun. Senin yanındayım. Her zaman. Her koşulda. Ama söz konusu Alişa olunca, her ne kadar canımızı yakmak istese de onun başını belaya sokmak istemeyiz, öyle değil mi? Alişa'nın başına bela olan her kimse onu mahvedeceğim. Derhal Alişa ile konuşmalıyım. Bu gece bu meseleden kurtulacağız. Tümden.
Ne diyorsun sen Akşat? Soğukkanlılığımızı kaybedersek bunu başaramayız. Bunu sen de çok iyi biliyorsun. Sakin kalmak zorundayız Akşat. Lütfen yardım et biraz bana ne olur.
Bak suçlu her şeyi titizlikle planlamış, anlamıyor musun?
Guddan, suçlu burada. O bizim evimizde. Burada sabırla beklememi nasıl beklersin o adam etrafımızdayken? Asla.
Akşat sen ne diyorsun lütfen? Biraz anlamaya çalışır mısın? Yeter artık.
Ne anlamamı istiyorsun söyler misin? Alişa'nın başı dertte, biri onu zorluyor. Ve sen benden doğru fırsatı beklememi istiyorsun. Beklemeyeceğim. Ne diyorsun sen? Ne yapıyorsun? Hadi ama lütfen.
Seni bırakmayacağım. Önce öfkeni kontrol edeceksin.
Bırak beni Guddan.
Hayır yapmayacağım. Neyin var senin? Öfkeyle bir şey yapmanı istemiyorum. Ne kadar umursamaz oldun böyle lütfen. Sadece tek bir şey istiyorum. Öfkeni kontrol et yeter.
Lütfen bırak beni.
Beni dinleyeceksin. Ona kadar saymanı istiyorum.
Guddan, Alişa ile konuşmak istiyorum. Bırak beni.
Bu Alişa'yı ilgilendiriyor Akşat. Bunu onun için yapmayacak mısın?
Guddan.
Hadi ona kadar sayacaksın.
Neden ona kadar saymamı istiyorsun?
Sen olgun değil misin? Çocuk gibi davranma artık.
Guddan, olgunluk önemli ama unutma ben bir babayım. Bırak da konuşayım.
Sakin ol biraz. Ben sayacağım ve tek kelime etmeyeceksin.
Bırak beni.
Hayır Akşat. On, dokuz, üç.
Peki tamam tamam tamam. Ne dersen yapacağım. İşleri senin istediğin gibi yapacağız, tamam mı? Her şey senin istediğin gibi.
Teşekkür ederim Akşat. Lütfen yarına kadar bekle olur mu? Bu bulmacayı seninle birlikte çözmek istiyorum. Bana güvenmen lazım.
Tamam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.